Merhabalar, karmaşık kaynakları sizler için yalın ve dinamik sunumlarla anlattığımız yeni bir analize daha hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihinin en eski sorularından birine çok radikal bir cevap veren bir kaynağı inceliyoruz. Ya taptığımız tanrılar aslında hiç de sandığımız gibi değilse? Peki, o zaman yol haritamıza şöyle bir göz atalım ve bu inanılmaz anlatının derinliklerine doğru yola çıkalım. Hikayemiz burada, dünyada başlamıyor, hayır. Çok uzakta, Nibiru denen bir gezegenden gelen ve dünyaya çok özel bir görev için inen ziyaretçilerle başlıyor. Bu varlıklar kaynakta Anunnaki olarak geçiyor ve anlatıya göre Basra Körfezi'ne inmelerinin tek bir amacı vardı, gezegenlerinin atmosferini onarmak için ihtiyaç duydukları altını bulup çıkarmak. İşte tam bu noktada tüm bu anlatıyı şekillendirecek olan temel çatışmayla tanışıyoruz. İki üvey kardeş Enlil ve Enki arasındaki o bitmek bilmeyen rekabetle. Peki bu kardeş rekabeti bizim, yani insanlığın köken hikayesini nasıl etkiledi? Gelin şimdi buna bakalım. Anunnakilerin getirdiği ilk madenciler, Igigiler. Dünyadaki o zorlu koşullara dayanamayıp isyan ettiler. Bu isyan, projenin bilim insanı olan Enki'yi yeni bir iş gücü yaratmaya zorladı. İşte karşınızda Lulu. Ama Lulu sadece bir ara çözümdü. Asıl devrim kendi kendine üreyebilen ilk modern insanların yaratılmasıyla geldi. Ve bu süreç aslında bize hiç de yabancı gelmeyen o yaratılış hikayelerine inanılmaz derecede andırıyor.
Peki ya o meşhur cennetten kovulma hikayesi? İşte bu anlatıya göre yasak meyve aslında bir elma falan değil. Bildiğimiz anlamda bilgiydi. Enki'nin insanlığa verdiği bu farkındalık hediyesi Enlil'i dehşete düşürdü. Neden mi? Çünkü farkındalığı artan, bilgi sahibi olan bir insanın bir gün onlara, yani tanrılara baş kaldırabileceğini biliyordu. Çözümü de sürgünde buldu.
Enlil'in işte bu insan isyanı korkusu doğrudan din dediğimiz kavramın icadına yol açtı. Yani bu iddiaya göre din ruhsal bir aydınlanma aracı değil, tam tersine Enlil'in iş gücünü kontrol altında tutmak için kurduğu son derece sofistike bir sistemdi. Düşünsenize, itaati sağlamak için cennet ve cehennem, ruhların sistemden kaçmasını önlemek için bir reenkarnasyon tuzağı. Hatta işi o kadar ileri götürüyorlar ki psişik yeteneklerimizi sınırlamak için epifiz bezimize müdahale ediyorlar ve düşüncelerimizi bile kontrol etmek için astral implantlar kullanıyorlar. Her şey ama her şey büyük bir kontrol mekanizmasının parçası. Fakat Enlil'in bu mutlak kontrolü sonsuza dek sürmeyecekti. Çünkü rakibinin kanından gelen yeni bir güç sahneye çıkmak üzereydi.
Ve bu güç mücadelesi tanrılar arasında nükleer silahların bile kullanıldığı akıl almaz yıkıcı bir savaşa dönüştü. Savaşın sonunda kazanan taraf Enki'nin oğlu Marduk oldu ve kendini gezegenin yeni ve tek hükümdarı ilan etti. Gücünü perçinlemek içinse Marduk, sürgüne gönderdiği bütün tanrıların unvanlarını, isimlerini, her şeyini alıp kendine mal etti.
İşte bu teoriye göre tek tanrılı dinlerin ortaya çıkışı aslında ruhani bir devrim falan değil, Marduk'un rakiplerini ve onların mirasını tarihten tamamen silmek için attığı dahiyane bir politik adımdı.
Peki, iyi güzel de tüm bu binlerce yıl önceki antik hikayenin günümüz dünyasıyla ne ilgisi olabilir ki? Anlatıya göre Marduk, Enlil ve klanının yarattığı dinleri yok etmeye çalışmadı. Bu çok daha zor olurdu. Bunun yerine çok daha akıllıca bir yol izledi. O dinlerin içine sızdı ve onları içeriden fark ettirmeden ele geçirdi.
Ve hikaye burada bitmiyor, hayır. Bu iddiaya göre Marduk'un insanlık üzerindeki planı, gizli topluluklar ve küresel gündemler aracılığıyla bugün hala devam ediyor.
İşte bu kaynak tüm bu bilgiyi bir tür uyanış aracı olarak sunuyor ve zihnimizde oldukça kışkırtıcı bir soru bırakıyor. Eğer tüm bildiklerimiz, inandıklarımız bu şekilde yeniden şekillenseydi bu bizim için ne anlama gelirdi?